Vücudum sadece mideden oluşmuyor ki. Orada dedim benim bağırsağım var, karaciğerim var, dalağım var. Onlar ne olacak dedim. Onlara bir şey yapamayız dedi. Daha tıp bu kadar gelişmedi falan. Dolayısıyla iki yıl boyunca tabii ben onu kullanmak zorunda kaldım. Çünkü kalın bağırsağım görevini yapmıyordu. İlaçlar görevini yaptıracaktı. Çok da bir şey anlamadık ama yine de e, dedik ki belki şifa olur, kullanalım. Ta ki e, ürünlerle tanışana kadar ben hala daha, örneğin birinci ayda başladım. Bu Ocak ayın, iki bin yirmi yılının Ocak ayında hem e, faal durumda sisteme başladım hem de ürünleri kullanmaya başladım. Ee, ve hala daha da bizim Painless bantımızın o çıkarttığımız sarı etiketler var ya, suyun içine atarım, hala onu içerim. Ee, gerek e, sağ küreğime yapıştırdığım e, bantın faydası oldu bilemiyorum. Gerek içtiğimin faydası ama bir türlü bir fayda gördüm çok şükür. <clears throat> Tarihi bugün gibi hatırlıyorum. on beş sıfır iki iki bin yirmi. Ben o günden bu yana ilaç kullanmıyorum. İlacımı bıraktım. Ve e, çok da rahatım. E, normalde e, iki, son iki yılım benim sırf çorba içmekle geçti. Sadece onu tüketebiliyordum. Çünkü o zaman rahatsız değildim. Sadece çorba. Öbür türlü diğer gıdaları tükettiğim zaman e, çok davul gibi şişen bir karın, sanki üstünüzde biri oturuyor gibi nefesim tıkanırdı. Ben e, yemekten sonra hemen yatmak zorundaydım. Yani bu beni çok etkiledi. Çok e, zorluklar e, bir dönem. Yani o iki yıl nasıl geçti, iki yıl nasıldı anlatamam. E, çok zorlandım o konularda. Sancılar, yedi sekiz saatte atamıyorsunuz o şişkinliği üzerinizden. O şekilde rahatınız yok. E, rahat değilsiniz. Hareketiniz, e, hareket alanınız daralıyordu. Ve ben o suları içerekten Allah'a şükür o şeye kavuştum. E, pandemi girdi araya, yoksa bir e, endoskopi yaptırıp neticeyi de görecektim aslında ama insan kendi kendinin doktorudur, kendi vücudunu tanır. E, ki bu dönem zarfında benim çeşit çeşit hastalıklarım çıktı daha. <clears throat> Sırf ondan kalmadı. Çünkü düzenli olarak gidip kan veriyordum. Kan testi yaptırmak zorundaydım. E, doktora gidiyorum, kan veriyorum. Ertesi gün telefon, Savaş bir gel. E, geliyorum, ne oldu, hayırdır? Ya işte kan testi yaptık ya, e, e, karaciğerimde büyüme var, yağlanma var. Bismillah diyoruz. Ondan sonra belirli bir zaman geçiyor. Tekrardan bir kan vermeye gidiyorum. E, Savaş bir gel, ne oldu? E, sizde herhalde laktoz da var, bir test yaptırmamız lazım. Teste gidiyorum, evet laktoz çıkıyor. Ondan sonra kan verdim, tekrardan Savaş bir daha gel. Geldim, hayırdır? E, dedi ki e, Türkçe'de şeyler ne? E, bana yardımcı olabilir misin? Şittürüzü ne Cevher liderim?
Water.
Water.
Tiroid bezleri değil mi? Aynen, pardon. Dedi ki tiroid bezlerde alt fonksiyonlar hareketlenmiş. Belki kanser olma riskiniz var. Dedim ne oluyoruz? Yani <laughs> bir bağırsaktan yola çıktık, neler geliyor falan. Durdukça. Allah e, Herkese şifa versin. E, o iki yıl e, bayağı hayatımda yok gibi bir şey. Bayağı eziyetli bir süreç geçti. Allah sebep olanlardan, Allah bunları bize ulaştıran kişilerden razı olsun. Ben o şekilde e, şifama kavuştum. Sürekli de suyu içerim günlük e, hayatımda. Yine bantlarımı kullanırım her tarafımda. E, olası bir şeye karşı. İşte kimisi sağlığına kavuşmak için kullanır, kimisi de sağlığını korumak için kullanır. E, Allah nasip ettiği sürece de bu şekilde de yine e, kullanmaya, kullandırmaya, vesile olmaya devam edeceğiz. Allah razı olsun. Evet Makbule Hanım, sanki e, küçücük bir bant bildiğiniz hastane. Evet doğru. E, modern tıp tabii ki e, Allah başımızdan eksik etmesin modern tıbbı ama e, konunun başında da söylemiştim. Ya bizi iyileştirmek istemiyor ya da gerçekten yapamıyor. Bilmiyoruz artık. İşi ticarete mi dökülmüştür nedir? E, modern <laughs> Evet.
İkisinden bir parça var diyelim.
E, çünkü bizi iyileştirirse modern tıpta çark dönmeyecek bir şekilde. Ama ben de her zaman şunu dedim. Benim sağlığım, şu dünyada ne kadar ömrümüz var ki, kaç tane sayılı nefesimiz var. Benim sağlığım birilerinin neden cebini doldursun ki? Yani sağlıklı yaşamak varken ve imkan da varken. Hadi imkanımız yoktu. E, ilaçlar almak zorundaydık, tedavi olmak zorundaydık. Böyle bir şeyleri bilmiyorduk, tanımıyorduk. Ama imkan varken neden değerlendirmeyelim? Neden benim sağlığım başkalarının deney malzemesi olsun ki? Ben e, bundan aşağı yukarı iki üç ay önce, pandemiden önce, tam pandeminin başladığı sürede bir e, e, yine cenazemiz vardı. Buradan da Diyanet'ten de tanıdığımız abiler var. Cenaze nakil, nakil fonu yapan. Dedim ki e, Mustafa abi ben de geleyim sana hem yardımcı olayım, hem muhabbet ederiz. Biz bayağı uzun süre görüşmedik dedim bir şekilde. O bana bahsetmişti. Dedi ki yirmi yıldır e, sektördeyim. yirmi yıldır cenaze tanıyorum. İnan bana dedi, o kadar şeylere şahit oldum ki dedi. E, bu herhangi bir kurumları, herhangi bir yerleri karamak değil, karalamak değil ama gerçek böyle. Çok şeye şahit oldum. Tıpta dedi, özellikle e, modern tıpta elli beş yaş üstü, altmış yaş üstü insanlarda inanın dedi yeni çıkan ilaçları deniyorlar dedi. Zaten ondan dedi umut kesilmiş gibi gözüküyor. Onların testlerini yapıyorlar. Ben buna çok şahit oldum dedi. Belki o insanlar vadesiyle ölmüyor dedi. Belki daha yaşayacak hayatları var. Ama ne yazık ki modern tıp bunları test ediyor, yapıyor. Onları ölmüş sayıyor dedi. Allah Allah korusun. Ee, dikkat etmemiz gereken sağlık. Bu pandemi döneminde zaten üst düzeye çıktı biliyorsunuz sağlık. Zengin, fakir, yaşlı, genç gözetmedi. Herkesin aklını başına getirdi diye umuyorum inşallah. Ee, sağlık gibisi yok. Sağlık gibisi yok bu dünyada. Onun için e, yaptığımız görev kutsal. E, İnsanlara ulaşmak gerekiyor. İnsanlara sunmak gerekiyor bir şekilde. İşimiz çok. İşimiz çetin yerine göre. İşimiz çok. E, boşa harcayacak gerçekten vaktimiz yok.